Evet, bu tarz sorularda öncelikle bu eşitsizlikleri eşit kabul ederek şu şekilde yazalım arkadaşlar. Bir kere eşit olması demek, eşit olmaması demek tırtıklı çizmek. Şöyle çizgi çizgi çizmek demektir. Eşit olması demek direkt çizmek demektir. O zaman direkt çizilen şu kırmızıyla çizilen doğru olduğu için şu D1 doğrusu D1 doğrusu bu doğrudur diyeceğiz. Bu bir. Biri D2, birisi D3 doğrusu olsun arkadaşlar. D1 doğrusunu şöyle eşit gibi yazarsak, eşitsizliği kaldırırsak. Bakın bir x'e 0 verdiğimiz zaman burada şöyle her grafiği çizmek için bir x'e 0 verelim. X'e 0 verirsek şu noktanın x'i 0, bu doğrunun x 0, y'si pozitif değerdir. Bu noktanın ise y'si 0, x'i pozitif değerdir. Bu iki değeri de verelim. X'e 0, y'ye pozitif değer verelim. X'e 0 verirsek, y'ye de pozitif değer verirsek burada m kaldı. M ile n'in işareti aynı demektir. M ile n'in işareti aynı. Y'ye 0 verirsek x n'e eşit olur. Y'ye 0 verirsek x'e de pozitif değer verirsek burası pozitif eşittir n olur. O zaman n pozitif değer alır. O zaman n ile m'in işareti aynı olduğundan m de pozitif değer alır. O zaman m ve n pozitiftir diyoruz. Bu bir. İkincisine bakalım. X artı ny eşittir p. N'in pozitif değer aldığını biliyoruz. X artı n'e artı 1 diyelim örneğin. Pozitif bir değer alsın. Şimdi bu grafiği çizmek içinse yine grafiğe değerler vereceğiz. Bir x'e 0 vereceğiz. Y'yi bulacağız. Bir de y'ye 0 verip x'i bulacağız. X'e 0 verirsek y ile p'nin işareti aynıdır. Burada söylenen y ile p'nin işareti aynıdır. Örneğin bu doğru. Şu doğru olacaksa eğer, bu doğru olacaksa <clears throat> bu doğrunun x'i ve y'si ikisi de pozitif çıkması lazım. X'e 0 verirsek burada y p'ye eşittir. Y'ye 0 verirsek x de p'ye eşittir. O zaman şunu ifade edeceğiz. Eğer p'ye pozitif değer verirsek ikisi de pozitif çıkacaktır. X ve y'nin koordinatlarının ikisi de pozitif çıkacaktır. P pozitif değerlidir. Evet, gelelim P'ye pozitif bir değeri verirsek mesela x eksi 1 verirsek eksi y küçüktür r. Buna eşit gibi kabul edersek x eksi y eşittir r'dir diye kabul edersek. Hatta y'yi bu tarafa atacak olursak y büyüktür x eksi r olur arkadaşlar. Y x eksi r'den büyükse doğrunun üst tarafı demektir. Doğrunun da üst tarafını alıyoruz. Bu doğrunun da üst tarafını alacaktık zaten. Peki burada x eksi y eşittir r'den x'e ve y'ye 0 vererek yine bakalım. X'e 0 verdiğimiz zaman x'e örneğin şu doğruyu düşündüğümüz zaman x'e 0 ise y'si negatiftir. Evet, x'e 0 y'si negatiftir. Bu noktanın da x'i y'si 0, x'i pozitiftir. Bakalım sağlıyor mu? X'e 0 verirsek, y'de negatif verirsek, eksi ile eksiyi çarptık artı. O zaman r de pozitif olur. R pozitif olursa x'e pozitif y'ye 0 verelim. X'e pozitif verirsek, y'ye de 0 verirsek pozitif. Geriye r kalacaktır. R de pozitifse pozitif pozitif eşittir. Bu da doğru. O zaman M, N, P, R 3 de pozitiftir. Cevap da A şıkkıdır.